Programıyla yine birlikteyiz. Konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Gürsel Tekin. Sayın Tekin, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun efendim. Sıcak gündemde bir sıcak saatlerden geldiniz. Mecliste sıcak tartışmalar var şu anda. MİT yasası ile ilgili tartışmalar sürüyor. Ben efendim ilk önce müsaade ederseniz onu sormak istiyorum. Şimdi muhalefetin, yani CHP, BDP ve MHP'nin iddia ettiği kişiye özel yasa olmaz diye. Efendim bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Neden bu MİT'e özel bir yasa geliyor?
Evet, aslında son yaşamış olduğumuz manzara bir devlet krizi. Devlet deyince aklınıza istihbarat, güvenlik ve adalet gelir. Yani devletin vazgeçilmez temel kurallarında 3 tane kurumdur. Eğer burada ciddi bir çatışma varsa, burada ciddi bir sorun varsa demek ki ciddi bir devlet krizi var. Yani bu sıradan sadece bunu MİT Başkanı'na yüklemek doğru olmaz. Olayı bir bütün ele almak gerekiyor. Sayın Hakan Fidan üstünde iktidar kendisini kurtarmak istiyor. Aslında bu yasa MİT görevlisi ya da MİT yetkilisi Sayın Hakan Fidan'ı kurtarmak değil, iktidar kendisini kurtarmak istiyor. Neden diyeceksin? Bakın çok somut. Hemen size iki tane, yani belgede, Oslo belgesinde iki paragrafı okumak istiyorum. İki maddeyi. KCK ne zaman kuruldu?
2009.
Hayır. 2005 sonları, 2006'da kuruldu. 2006, 2007, 2008, 2009, 2010. Yani 5 yıl içerisinde siz fark etmeyeceksiniz, böyle bir devlet anlayışı olabilir mi? Demek ki biliyorsunuz. Biliyorsunuz, seçim öncesinde yaptınız. Yani seçim öncesi KCK operasyonları oldu mu?
Yok, öyle bir şey olmadı.
Hiç KCK tartışması olmadı. Bakın 6. madde. Kürt halkının siyasi ve legal temsilcileri, basın yayın organları ve çalışanlarına yönelik uygulanan baskı, tutuklama, çalışmalarını engelleme ve benzer yönelimlere son verilmesi ve KCK adı altında gerçekleşen siyasi operasyonlarda tutuklananların serbest bırakılması sürecinin yumuşatılması ve çözüm yönünde ilerlemesi için önemli bir adım olacaktır. Bu çerçevede Türk tarafı ilk adım olarak Nevruz ve sonrasında tutuklanan Kürt siyasetçileri bırakmayı taahhüt eder. Bu Nedir bu belge? Bu belge bizi izleyen kamuoyunun bilmesi gerekiyor. Bu belge Sayın Başbakan'ın görevlendirmiş olduğu devlet yetkililerin Oslo'da yapmış olduğu bir protokoldür.
Bu meşhur protokol bu mu Sayın Gürsel Tekin?
Tabii ki yani burada protokol çok geniş ama dikkate değer ve toplumun daha iyi kavrayabilmesi için iki maddenin çok önemli olduğuna inandığım için kamuoyuyla paylaşmak istiyorum.
Evet.
Şimdi demek ki bu KCK bilinen bir örgüt. Evet. 2006 yılında kurulmuş. Eğer 2006 ile 2010 yılında bu 5 yıllık süre içerisinde istihbarat örgütleri, devletin kurumları, savcılar bunu fark edememişse o zaman biz devlet olmaktan çıkmışız, bitmişiz. Kaldı ki bu legal bir örgüt de değildir. Yani hemen hemen bölgede herkesin çok yakının takip ettiği, bildiği KCK herkes biliyor. Şimdi ikinci, yedinci maddeye gelelim. Taraflar seçimlerin güvenli bir ortamda geçmesi ve ortamın normalleşmesi için en üst düzeyde kamuoyuna açık çağrı yapacaklardır. Ne zaman diyor bunu? Tarihe bakacağız. 10 ve 12 ve 13 Mayıs. Yani seçimden bir ay önce.
Bir ay önce.
Şimdi bütün bu tabloya baktığımızda bu yaşamış olduğumuz süreç ne yazık ki iktidarın her zamanki alışkanlığında bir tanesini görüyoruz. Reye tahvil etmek, seçim öncesi bunu reye tahvil edip reyleri alıp sonra bakarız. Şimdi bu kabul edilebilir bir olay değildir. Burada hangi taraf olursa olsun, ister MİT ister savcı, bunun sorumlusu iktidarın ta kendisidir. Yani iktidarın bilgisi dahilinde bu protokol olmuştur. Ve iktidarın kendisinin Sayın Başbakan, Bakanlar Kurulu'nda birçok bakanların da kamuoyuyla paylaştığı gibi biz görevlendirdik. Demek ki sorun iktidarın kendisi. Şimdi sormak istiyoruz. Bu iki protokol, yani birçok maddeler var. 6. ve 7. maddeyi nasıl kamuoyuna izah edecekler? Burada protokol imzalamışsınız. Evet. Demişsiniz ki biz seçimden sonra tarihini de vermişsiniz. Bu tutuklu, kısmen tutuklu olan KCK yetkililerini bırakacağız ve altına da imza atmışsınız. İkincisi, en önemlisi, seçimlerle ilgili umudunuzu örgüte bağlamışsınız. Şimdi bunları eğer kamuoyu bilmezse sanki ansızın bir şey çıkmış gibi bu süreç aslında ta 2007 ve 2009 seçimleri dahil olmak üzere birçok seçim dönemi tekrar bir irdelenmesi gerekiyor ve KCK olayının tamamını, bunu böyle seçim öncesi siz göz yumacaksınız, ses çıkarmayacaksınız, protokol altına alacaksınız. Seçim sonrası birdenbire bir KCK'yı fark etti kamuoyu.
İşte televizyonlarda AKP yetkilileri, o koca koca gazeteciler, bilim adamları, efendim bu KCK var ya, KCK işte şöyle bir kendine göre bir anayasa yapmış. Kardeşim, Kuş Sevenler Derneği değil. Sonuç itibariyle hepinizin çok yakından bildiği bir örgüt. Bu örgütle eğer bir protokol yapabilecek düzeye gelmişseniz o zaman burada herkesin bir hesap vermesi gerektiğine inanıyorum.
Sayın Tekin, ben hemen araya girmek istiyorum ve seyircilerimizin de hafızasını bir kez daha tekrarlamak amacıyla. 2 ay önce yine benimle yaptığınız programda bir şey söylemiştiniz.
Evet.
KCK'yı kim kurdurdu diye.
Evet.
Sizin o zaman bu olayı biliyordunuz. Herhalde elinizde bazı belgeler vardı.
Aslında sadece bununla ilgili değil. Cumhuriyet Halk Partisi çok sorumlu davranan bir siyasi partidir. Biz her şeyden önce Türkiye'de iç barışın olması için mücadele eden bir siyasi partiyiz. Zaman zaman isterseniz her şeyi reye tahvil edebilirsiniz. Ama her şeyi reye tahvil etmek bir şey ifade etmiyor. Sonuç itibariyle gelirsiniz, bu sorunlarla karşı karşıya kalırsınız. Sadece o değil. Bakın, Sayın Başbakan Hakkari'de bir konuşması vardı. Hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Hakkari'deki konuşmasında esti, gürledi, bütün muhalefeti suçladı. Sanki Türkiye'yi biz yönetmişiz. Güneydoğu'daki sorunun sorumlusu bizlermişiz. Kardeşim, güvenlik senin emrinde, istihbarat senin emrinde, emniyet senin emrinde, valiler, kaymakamlar bütünü senin emrinde. Orada bir sorun yaşanıyor. Kepenkler kapatılıyor. Sorunun faturasını muhalefet partilerine çıkarıyorsun. Sonra ne oldu? Yani bütün o esip gürlemelere rağmen ne yaptınız siz? Hiçbir şey yapmadınız. Niçin yapamadınız? Çünkü imzalamış olduğunuz bir protokol vardı. Bu protokolün gereği olarak sesinizi çıkarmamak zorundaydınız. Sadece Sayın Başbakan, işte hatırlarsınız, milliyetçi hassasiyeti olan bölgelere gidip esip gürledi. Şimdi devlet ciddiyet isteyen bir iştir. Devleti yönetmek ciddi bir iştir. Devletin kurumlarını iyi bilmesi gerekiyor. Ne yazık ki zaman zaman Sayın Başbakan ve iktidar yetkilileri belediyecilikten geldiği için belediyeyi yönetir gibi Türkiye'yi yönetmeye kalkıştılar. Şimdi bir çıkmaz sokağa girdiler. Bu çıkmaz sokakta Sayın Hakan Fidan'ı değil kendilerini kurtarmak istiyorlar. Özel bir yasayla. Dünyanın hiçbir yerinde görülmüş bir şey değildir. Bir yasa çıkaracaksınız, onu da şunu ekliyorsunuz. Yani zaten bir MİT yasası var. Yani başbakanın izni olmadan MİT yetkililerini sorgulamak mümkün değildir.
Evet.
Buraya ne ekliyorsunuz?
Özel mahkeme, özel savcılar.
Şu yasaya şunu ekliyorlar. MİT yetkilileri veya Sayın Başbakan'ın görevlendirdiği. Yani Sayın Başbakan yarın beni de sizi de herhangi bir vatandaşı da görevlendirebilir. Buna suç da işletebilir. Bu hukuk devletinde kabul edilebilir bir şey değildir. Yani herkesin aklını başına alması gerekiyor. Türkiye'de bu devlet krizinin çözümü için Cumhurbaşkanı'nın devreye girmesi lazım. Cumhurbaşkanı makamının görevi nedir? Devlet başkanı.
Şimdi efendim
Cumhurbaşkanının görevi sadece rektör atamak değildir. Eğer sadece bir rektör atamaksa o zaman Cumhurbaşkanının işlevinin hiçbir manası kalmaz. Bu devlet krizinin çözümü için Cumhurbaşkanının bir kesinlikle devreye girmesi lazım. Siyasi partiler, özellikle ana muhalefete, parlamentoda grubu olan siyasi partilere bu kriz nereden kaynaklanıyor bilgi verilmesi gerekiyor. Aksi takdirde bunun sorumluluğunun altında Sayın Cumhurbaşkanı da kalmış olur.
az önce ben meclisten aldığım son dakika haberi, hem CHP hem de MHP kapalı oturumda bu konuları masaya yatalım diye açıklama yaptılar. Yani orada temsilciler konuştu. Bir de AK Parti milletvekili bir konuşma yaptı. Oraya bir kamu kelimesi koyacaklarını açıkladılar gecenin ilerleyen saatlerinde. Bu kamu kelimesi konulduğu zaman o yeterli oluyor mu?
Efendim işte yine aynı şey, yani kamu adına hizmet edecek. Kamu adına hizmet edecek şeyi de kim tayin edecek? Sayın Başbakan tayin edecek. Yani alevere dalevere Kürt Mehmet nöbete hikayesi bir şey fark etmiyor. Orada kelime şeyiyle oynatmak istiyorlar. Şimdi bir tanesi kör gözün kör parmağını olunca Sayın Başbakan'ın görevlendirdi. Onu kaldıralım, yerine ne yapalım? Kamu adına görevlendirdi. Elbette kamu adına görevlendirecek canım. Bunun başka yolu var mı? Bu da hukuken mümkün değildir. İkincisi, mecliste gizli oturumun hiçbir manası yok. Burada ciddi bir kriz var.
Evet.
Bakın, devletin bütün kurumları, istihbarat, dünyanın gelişmiş ülkelerinde istihbarat en önemli kurumlarından bir tanesidir. İkincisi güvenlik, iç güvenlik, dış güvenlik, yani askeri, polisi ve adalet. Şimdi bütün bu kurumlar bir iç savaş içinde. Bunu bir yasayla nasıl kurtaracak bunları?
Efendim, tabii önümüzdeki hafta meclis hep işte şeyden başladık, yargıdan başladık, yargıyla devam edecek. Ceza mahkeme.
Tabii burada yargı mensuplarında çok önemli sorgulanması gereken, yani bütün bu süreci görmemeleri, özellikle savcıların görmemeleri, seçimden sonra görmeleri, o da ayrı, apayrı bir tartışma konusu.
Şimdi ben bir de Başsavcı Vekilinin kısa ama çok düşündürücü bir açıklaması oldu biliyorsunuz. MİT görevlilerinin, bazı MİT görevlilerinin şeyi dışında, görevler dışında işler yaptığı, bu da vahim bir olay aslında.
İşte bunların tabii hiçbirini bilmiyoruz. Yani normal demokrasilerin, demokratik ülkelerde parlamentoya olmasa bile devletin çok önemli gizli belgeleri ana muhalefet, muhalefet liderleriyle paylaşılır. Ama AKP'nin böyle bir geleneği olmadığı için ne yazık ki bugüne kadar sadece içeride değil dışarıda da çok ciddi sorunlar yaşıyoruz. Önümüzdeki günlerde bir Suriye sorunu var. İran'la ciddi sorunumuz var. Irak'la sorunumuz var. Komşu ülkelerimizde yani dış politikada neler oluyor? Doğrusu ana muhalefet olarak siz ne kadar gazeteci olarak gazetelerde takip ediyorsanız biz de o kadar takip ediyoruz. Bir de kendi imkanlarımızla yani dış politikayla ilgilenen <clears throat> genel başkan yardımcısı arkadaşlarımızın bilgileriyle yetiniyoruz. Bütün bunların merci bana göre Sayın Cumhurbaşkanı'dır. Sayın Cumhurbaşkanı'nın hem dış politikayla ilgili, komşu ülkelerimizle ilgili son gelişmeleri ve içerideki gelişmelerle ilgili yani devlet krizi. Bakın iktidar krizleri her dönem olur. Türkiye'de de olur, dünyanın her yerinde de olur. Ama devlet krizi telafi edilebilecek bir şey değildir. Bu bir devlet krizidir. Bu devlet krizini bir yasa çıkarmayla, bir bypass etmekle bu sorunu çözmek mümkün değildir.
Efendim şimdi bugün Sayın Genel Başkan Kılıçdaroğlu açıklama yaptı. Bu çıkar çıkmaz Anayasa Mahkemesi'ne gideceğiz. Anayasaya aykırılığı kesin olarak görüyor musunuz? Çünkü daha önce Anayasa Mahkemesi'nden bu dönmüş. Hem de şimdiki Genel Başkan Haşim Kılıç'ın imzasıyla.
Yani eğer Türkiye'de hukuk varsa, adalet varsa, anayasa mahkemesinin bu kadar bariz, bu kadar açık, bu kadar yasayı ihlal eden bir yasayı onaylamaları mümkün değildir. Büyük olasılıkla dönecektir.
Efendim Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı eski Genelkurmay Başkanı Orgeneral İlker Başbuğ'un görev alanı olmadığını söyledi ve bir ara iddialar şuydu: Yüce Divan'da yargılanması gerekiyor çünkü yeni anayasaya göre, ama şu anda iddianame kabul edildi. Gerçekten İlker Başbuğ bu suçları işlemiş midir efendim?
Kaç yıldır Sayın Başbuğ görev yapıyor?
2007'de geldi şeye.
Ondan önce de kuvvet komutanı, Kara Kuvvetler Komutanı.
Genelkurmay Kara Kuvvetler Komutanıydı. Evet.
Yani sonuç itibariyle <clears throat> baktığımızda son 5 yıldır Sayın Başbakan ve iktidarla çalışıyor.
Sayın Başbakan'ın atadığı
Önemli görevler de oluyor. Nedir şu anda suç olarak istinat edilen şey?
terör örgütü liderliği.
Evet, silahlı örgüt kurmak.
Silahlı örgüt kurma.
Zaten silahlı bir örgütün başında.
Yani Türkiye'nin en önemli silahlı kuvvetleri sizin emrinizde olacak. Bununla yetinmeyeceksiniz. Kendinize göre bir silahlı örgüt kuracaksınız. Bu kabul edilir bir şey değildir. Bütün bunları doğru varsayalım. Yani bu iddiaları doğru varsayalım.
Evet.
Şimdi o zaman şunu sormak gerekiyor. 2005 ile 2011 arasında, yani 6 yıl Kara Kuvvetler Komutanı, Kuvvet Komutanı, Genelkurmay Başkanı 5 yıl iktidarla beraber çalıştılar. İç güvenlikle ilgili, dış güvenlikle ilgili, Milli Güvenlik Kurulu üyesi, Milli Güvenlik kararlarının tamamını biliyor ve buranın en önemli bireylerinden bir tanesi.
Milli Güvenlik Kurulu üyesi.
Şimdi bu nasıl bir şey oluyor? Yani o zaman iktidara sormak gerekiyor. Siz göz mü yumdunuz? Ya bu suçu bile bile göz mü yumdunuz? Emekli olmasını mı beklediniz? Böyle bir şey olabilir mi? Tam bir komedi ya.
Efendim gelelim Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Cumhuriyet 10 gün sonra iki kay var.
Evet.
26'sı ve 27'si. Şimdi kurultaya gidişi bazı tartışmalar var. İşte Tüzük kurultayı bu. İşte muhalif diye adlandırılan bir grup var. Şimdi ben gerçekten CHP içerisinde böyle bir çatlak var mı? Yani kurultaya gidiyorsunuz, seyirciler merakla bekliyor. Çünkü her gün medyada biliyorsunuz çıkıyor. İşte muhalifler işte şu öneriyi verecek, CHP merkez kanatı şu şekilde hareket edecek. Var mı gerçekten böyle bir çatlak?
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Tabii son 5-6 yıldır böyle bir belli kesimin CHP içerisinde bir çatlamasını ya da bir aşmasını bekleyen ekipler, gruplar, medya grupları var. Ama hiç kimse merak etmesin. CHP'de asla bir çatlaklık, bir ayrışma söz konusu olmaz. Burada yapılan, şu anda son dönemlerde yapmış olduğumuz bir siyasi parti kendi anayasasını yapıyor.
Evet.
Yani ne diyoruz? İşte bir seçim öncesi parlamentoda 4 tane siyasi partinin ortak özlemi seçimden sonra yeni bir anayasa yapacağız. Nasıl bir anayasa yapacaksınız? Daha demokratik, daha özgürlükçü bir anayasa yapacaksınız. Şimdi bir birey olarak, bir vatandaş olarak soruyorum. Ya ben seçmen olsam sorarım. Kardeşim tamam güzel, çok hoş güzel şeyler söylüyorsun. Önce şu kendi anayasanızı bir yapıverin bakın. Siyasi partilerin bu kadar şey taahhüt edenler, demokrasi ve özgürlük taahhüt edenlerin hangisinin kendi anayasası düzgün? Tamamen antidemokratik. Ve bununla ilgili Sayın Genel Başkanımız 22 Mayıs kurultayında kendisi taahhüt etti. Dedi ki biz önümüzdeki süreçte daha demokratik, daha özgürlükçü, üye haklarını koruyan, parti içi mekanizmaları çalıştıran bir tüzük yapacağız. Yani kendi anayasamızı yapacağız.
Bunun için daha sağlıklı bir tüzük olması için siyasi partiler yasasının değişmesi gerekiyor. Siyasi partiler yasasının değişmesi için parlamentoya kanun teklif verdik. Bekliyorum. Niye bekletiyorsunuz AKP? Sayın Meclis Başkanı. Şimdi Sayın Meclis Başkanı çıkıyor. Millete demokrasi ve özgürlük dersi veriyor. Öncelikle Sayın Meclis Başkanı'na çağrıda bulunuyorum. Siyasi partiler yasası değişmeden hiçbir siyasi parti daha demokratik bir tüzük yapamaz. Gelin öncelikle o siyasi partiler yasasını değiştirelim. Evet. %10 ucubesini ortada kaldıralım. Bu kadar kolay. Ya bu kadar kolay yasayı çıkaramıyoruz ama önümüzdeki süreçte devasa bir anayasa yapacağız. Yani bunun da çok bir ciddiyeti olduğuna inanmıyorum.